Olmaz az daha Hı?
Girer, girecek, girecek. Girecek gibi oluyor.
Az daha genişlediven ya. Ne uğraşıyorsunuz?
Sık abi. Abi sık. Ender tıraşlama ne olur?
Bu boru kaçlık?
üç yüz elli beş.
üç yüz elli beş.
Mesela tıraşladı sıkarsın. Tıraşlasın.
Maşon kaynak bundan iyi olmuyor mu abi?
Abi bu garantidir. İyi yaptın mı sürüyü uzun tuttun mu bu garantidir.
Onun da içinde ısıtıcı oluyor. Elektrik veriyorsun. Öyle yapışıyor değil mi?
Tabii. Tabii.
Onun makinesi var mı sende?
Var.
Barkodunu oku diyorsun değil mi? Ona göre süre veriyor.
Bu kendi ayarlıyor süresini bilsin. Bu yana niye tıraşlamıyor? Az tıraşlıyor. Bu yana tıraşlamadık daha. Bu yana niye tıraşlamıyor? Vursana bu yana bu. Çıkaralım bakalım bir. Çıkar. Dur. Dur. Çıkar.
Şerit gibi çıkarıyorlar.
Bir dakika, bir dakika. İki zaman der. Kaç kaç. Yapıştır bir. Yapıştır iki zaman der dur. Sonra.
İyi be. İyi iyi.
Olmaz.
Ha?
Olmaz.
Biraz aşağı mı inecek şurası?
Ya ya burada ne güzel var dayı.
Özet var. O vallahi işte bu
Onu sıkma abi.
Vallahi.
Gevşetiyorum ben de. Kaçlarını sık.
Gevşetiyor, onu yukarıya kaldırıyor orası.
Şunu sık. Önden sık sen.
Şu anda sahibi yok. Makine kurdu da.
Bayağı hizalandı oldu da.
Öyle biraz. Yavaş. Dur bay sen. Sen dur.
Sıfıra sıfır oldu gayet. Çok.
Arkayı sık abi. Arkayı sık yeter. Tıraşlayacak mı diyor? Hayır hayır tıraşlamayacağız.
Tıraşlama işi tamam.
Ha?
İyi mi?
İyi iyi sen yeter galiba. Sen yeter. Şunu biraz daha sık. Sık kendini. Aç arasını silelim şeyini. Islak mendili ver.
İsmail çok istiyor İsmail.
O sık dedi.
Boruyu yumdum.
Tamam tamam oynama.
Abi. Şu anda çalıştırdım.
Yapıştır bana. Yapıştır bana. Yapıştır bana yapıştır. Bırak su yarışını ya.
Tamam, şu anda bir sıkıntı yok. Çalıştım. Yarın kaçta lazım dedim sana benim makine.
Ee, ya işi gücü su yarışmak çocuğun ya.
Öğlenden sonra. Tamam abi. Tamam.
Tamam.
İyi, çok güzel.
Aç aç aç.
Nasıl abi?
Islak mendil nerede?
Şu anda iyi. Şu anda telefonum tam çekmiyor da ben çekeyim yedim diye arayacağım sana. Öğlenden sonra mı? Vallahi öğlenden sonra işte makineyi yetiştirmeye çalışacağım. Daha yeni başladık biz kaynağı bölüme. İşte ona göre makineyi yetiştireyim diye aradım yani. Yarın eğer bir boşluğum varsa yarın da başlayacağım.
İçini değil abi, sadece yanaklar. Sadece yanaklarını, yanaklarını.
Demek ki yok.
Avucunu.
Tamam abi, sağ ol. Allah razı olsun.
Ne diyor? Mehmet gidebilirsin Mehmet.
Hey.
Sen gidebilirsin abi. Sağ ol, Allah razı olsun.
Yapıştırın gayı da ondan sonra gideyim.
Tamam yapıştıralım.
Şimdi yapıştırmada da bir şey, onda da sıkıntı var mı yok mu onu da görelim.
Getir şeyi. Getir. Kutu kaç oldu? Getir abi. Getir. Kalk alıyorum.
Hadi bak bunları bırak. Tamam. Kaç olmuş şey?
Derece iki yüz onda.
Yeter tamam. Yapıştır yapıştır.
Kaç derece olacak?
iki yüz yirmi.
Saate iyi bakın saate.
Daha dur bir dur.
Kaç dakika ısınacak gayrı bu?
yedi dakika.
yedi dakika. Bir de bunun soğumasını bekliyorsun değil mi? on dakikada onu mu bekliyorsun?
Ya yarım saat.
He. Yarım saat mi? yedi dakikada ısınıyor, yarım saatten önce soğuyor.
Yok dün akşama kadar bir dengesiz gibi.
Ne?
Dün akşama kadar bir.
Uğraştım hidrolik bozulmuş.
He?
Hidrolik de bozulmuş. Aldı çek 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 vuruyor.
Ya boru nasıl şişti bak.
Orayı çok mu sıktı ondan mı o?
Yamuk ya.
İyi kaymaz ama.
Yamuk yamuk. Hem kaymasın iyi olur.
Niye ama?
Boru yamuk. Aç. Aç.
Aç dur şunu bekle.
Al.
Ver onu bana.
Yapıştır. Ya demek yapıştır, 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 yapıştır.
Hangisi? Bas.
Bak al buradan.
Ee, ne oldu?
Hava baksana.
Getiriyor amına çaktığım getiriyor.
Buraya, buraya mı oynadın?
Olmuyor, geri açıyorsun ya.
Ne yaptın?
Oğlum buraya oynadın lan.
Aç aç. Oğlum ters basıyor. Ne dedim sikeyim onlara ya.
Soğuduysa hemen şey yapalım.
Olmaz olmaz bir şey olmaz. Yapıştır.
Yapıştır, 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 yapıştır.
Yapıştır.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Kapat kitle böyle. otuz altı geçiyor. Kapat jeneratörü. Tamam oynama oynama.
Jeneratörü kapa diyor abi.
Jeneratöre kapat.
Hayır çok geç yaptın anneni. Bir de sıçradık var ya.
Bir şey olmaz o.
Vallahi olur.
Olmaz arkadaş.
Hadi bir olsun dayı da.
Tamam olursa gelip kendim açıp yapacaksın hadi.
Vallahi aynı öyle çek sanki. Ne ki ya?
Pensil öyle sıkalım onları. <laughs>
<laughs> Pensine sıkacağımışız sıkalım mı? Pensine sıkalım diye Mevlüt.
Yanakları pensile sıkalım var diyor. <laughs> Yapışsın iyice. Tamam abi. Yarım saat bekleyeceksiniz öyle mi? Ben gidiyorum abi.
Yedi abi sağ ol.
Hadi size kolay gelsin.